Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocukluğu. Ermeni bir aileden geliyor. Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı bu beyan bir anayasa taslağı. Tarihe döndüğümüzde Türkiye'de ilk anayasayı yazan da Krikor Odyan adında bir Ermeni. Türk kardeşlerim Google'dan araştırsınlar ve öğrensinler. Tabii yine vitrinde bir Müslüman kukla Mithat Paşa vardı. Sultan Abdülhamit zamanında. Bugün Krikor Odyan'ı Kılıçdaroğlu canlandırıyor. Krikor anayasayı yazdı. Aram Efendi Sultan Abdülhamid'i düşürdü. Krikor'un yazdığı anayasa Ermenice ve Rumca resmi dil olacak diyordu. Sultan Abdülhamit reddetti. Aynı film kaldığı yerden devam ediyor. Kılıçdaroğlu'nun yazdığı ölçümüz Avrupa olacak, yani çok dillilik ifadesi yüz elli sene önce yazılanın aynısı. Lozan Antlaşması da Ermenice ve Rumcanın iki resmi dil olmasını şart koşuyordu. Türkiye hükümeti bunu uygulamayı reddetti. Filmi iyi anlayın. Osmanlı'yı yıkmak için yapılan Ermeni isyanına katılanlardan biri de Meral Akşener'in dedesi. Şu videoda Osmanlı ve Sultan Abdülhamid'in dedesini Diyarbakır'dan sürdüğünü söylüyor. Çünkü dedesi Ermeni isyanı ile ilişkiliydi. Seyredelim.
Nerelisin? Diyarbakır. Canım benim. Neresinden? Ergani. Ergani'den. Ha, harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş. Küçük Kadıköy'le Büyük Kadıköy, Kadıhanı diye iki köy var. Oralı.
Bir daha gördük ki tarih tekerrür ediyor. Subhanallah. Aynı şahıslar, aynı sloganlar, aynı hedefler. Sultan Abdülhamid zamanında anayasayı yazan, Erdoğan zamanında da o. <laughs> Ben Türk milletini muhalefet partisine benzetiyorum. Vallahi böyle. Bu millet kendi ülkesinde eziliyor. Türkiye Başkanı Erdoğan da muhalefet partisi başkanı gibi. Başkan ama ezilen bir milletin başkanı. Baksana esas iktidar olan muhalefet ne diyor? Türk milleti ağzını bile açmasın. Ona ne yapacağımıza Avrupa karar verecek. Hayal et. Tabii hata millette değil. Senin eğitim sistemin ölçü Avrupa'dır diyor. İslam'a dair her şey gericilik. Osmanlı gerici, Türk tarihi gericilik. Eskiden Türklerde kadınlar ezik ve değersizdi diye öğretiyor. Sonra da neden genç kızlar dinsiz oluyor diye düşünüyorsun.